Nedir soğuk lipoliz?
Kalça. Soğuk lipoliz e, yağ hücresine etki eden ve yağ hücresini dondurma işlemiyle küçültmeye yarayan bir uygulama. Benim yaptığım bir uygulama.
Ha.
Tedavilerim çok başarılı, sonuçlar çok başarılı. Özellikle e, morbid obez olmayan, yani aşırı kilolu olmayan kişilerde verdiği sonuçlar evet net.
Bölgesellerde.
Ama mesela örnek veriyorum, bana altmış kilosu fazla olan ki böyle kişiler geliyor. Bir kişi geldiğinde onu soğuk lipoliz uygulamasını hemen almıyorum.
Ha.
Muhakkak ki etik olan budur.
Önce zayıflatıyorsun.
Belli bir kiloya indirmek ve sonrasında soğuk lipoliz uygulamasını e, yapabiliyoruz. Bu bir saatlik bir uygulama ve kısa süren bir uygulama ama en önemlisi özellikle kadınların çok yakındığı e, sezaryandan sonra kalan göbek. Mesela kişi çok inceliyor, çok zayıflıyor ama maalesef sezaryandan sonra o karnınızda ufacık da olsa kalan o bölgeden maalesef kurtulamıyorsunuz ve bu kiloyu verseniz bile sizi bunaltabiliyor.
Hmm.
Spor yapıyorsunuz hala gitmiyor gibi durumlarda e, soğuk lipoliz uygulaması çok başarılı. Onun dışında sütyen arkalarında şu alt kısımlarda bombeler oluşur. Kiloya bağlı ve çok rahatsız edici.
Evet, evet, evet.
Sonra zayıflarsınız, o yine kalır.
Sütyen şeyi denir ona. Hani sütyenden fışkırır.
Evet, arka taraflarda.
Şu şuralar.
Kesinlikle ve çok da kötü gözükür.
Doğru.
Rahatsız edicidir.
Kötü.
O bölgelerde çok başarılı. Basen bölgelerinde dediğiniz gibi çok başarılı. Kol altları çok büyük sıkıntıdır kadınlarda.
Ya.
Hem incelme sağlıyor o bölgede.
Ben onları öğretiyorum. Bir yerde alıp tuzluk sallamayın sakın.
<laughs>
Hiç öyle şeyler istemeyin. Tuzluk, karabiber sallamayın. Öyle oturun.
Değil mi? <laughs>
Mümkünse çatal bıçak da kullanmayın. Yavaş yavaş, kibar kibar şöyle şöyle. Eğer kollarınızı açtıysanız. Peki bacak araları, bacaklar?
Bacakta, üst bacakta kullanabiliyoruz, alt bacakta kullanamıyoruz bu uygulama.
Hı.
Alt bacakta yaptığımız başka uygulamalarımız var ama e, soğuk lipoliz uygulaması üst bacakta da incelme ki biliyorsunuz Türk kadınının genel özelliği aslında çok da güzel bir görüntüdür ama fazla kalın olmadığı sürece üst bacak kalındır Türk kadınında.
Ya, hepimiz de kalınız.
İngiliz kadınlarına bakarsınız bacaklar inceciktir.
Doğru.
Biz yapısal olarak bu özelliği taşıyoruz ama bunu da artık yapısal özellik olarak taşısak da belli bir noktaya kadar inceltmek mümkün. Ee, incelme sonuçları çok başarılı ve en önemlisi, benim için en önemli olan şey hasta memnuniyetinin çok başarılı olması ve insanların gerçekten huzurlu ve mutlu bir şekilde artık bunu ben başardım ve gerçekten bundan kurtuldum diyebilmesi benim için her şeyden daha önemli tabii ki.
Hı. Peki Hülya'cığım, soğuk lipoliz için geldik sana. Ne kadar sürüyor seans?
altmış dakika. Soğuk lipolizi şehir dışından da gelen kişilere rahatlıkla yapabiliyoruz. Bu çok önemli çünkü genelde seans seans uygulama değil, bir tek seansta uygulanıyor.
Yaptırıp gidiyor mu? Öyle mi?
Evet, bir saat. Bir saatinizi bir saatlik bir uygulama sonrasında nasıl yattıysa ağrı yok, acı yok.
Tek seansta gidecek hepsi.
Cerrahi operasyona gerek e, hayır, can acıması yok.
Ha şimdi onu diyecektim, canımız acıyor mu?
Mesela liposuction yaptırırsınız ya da cerrahi bir takım uygulamalar yaptırdığınızda ağrı ve acı olabilir sonrasında.
Hı.
Bu cerrahi uygulama olmadığı için ve dışarıdan bir uygulama olduğu için herhangi bir ağrı, acı, sonrasında bir komplikasyon, morarma, şişlik Hiçbir şekilde böyle durumlar söz konusu değil.
Aa ne güzel.
En büyük rahatlığı da aslında bu. Bir saat boyunca sürüyor tek bölgeye yapmayı, e, eğer karın bölgesine yapıyorsak. Bölgeye göre miktar tabii e, saat süresi artabilir.
Hmm.
Ama genelde tek bölge, yani bel çevresine yapıyorsak bir saatlik bir süreç bizim için yeterli. Bir saat sonrasında nasıl yattıysa hasta kitap okuyor hastalarımız bizim, televizyon izliyor. Aynı şekilde kalkıp evine gidebiliyor. Yani şehir dışından biri de geldiğinde çok rahatlıkla yapabiliyoruz.
Ne kadar kalıcı? Ne kadar kalacak?
Şöyle e, bir saat boyunca yapılan uygulama sonrasında ikinci haftada incelme başlıyor. Çünkü yağları biz e, donduruyoruz. Sadece yağ hücresine etki ediyor. Başka hiçbir hücreye etki etmiyor.
Ha.
Dondurarak o bölgede altmış dakikalık bir dondurmayla yağların kristalize olmasını sağlıyor. Ve böylece yağ hücresi küçülüyor. Ama yağ hücresini yok etmiyoruz, bakın küçültüyoruz. Yani bu ne demek oluyor?
Sıkıştırıyor musun acaba onu?
Vakumla çekiyoruz. Vakum içerisinde dondurma işlemi başlıyor ve yağ hücresi donduruluyor.
Ha.
O kadar
Peki o bir engebeli görüntü yapmıyor mu?
hiçbir şekilde ondülasyon dediğimiz o işte dalgalanmalar asla söz konusu değil.
Ha.
E, çünkü yağ hücresini liposuction gibi oradan alıp çıkartmak gibi bir durum söz konusu değil.
Hmm.
Biz yağ hücresini küçültmeye çalışıyoruz. Ve böylece ondülasyon dediğimiz o dalgalanmalar ya da cilt